Evet. Bisiklet Vadisi asfalt parkur. Bu yarış dönüş pistinde on tur attım. Biraz ısınayım diye ama bayağı yordum kendimi. Şimdi şu vadinin parkının ilerisinden, yani şu parkın etrafından dönen sanırsam üç tane pist var. iki tane cross, biri hard cross, biri orta halli toprakta, biri de asfaltta, hem insanlar yürüyüş yapıyor. Asfaltta olanını döneceğim size. Sadece yokuşları zorlu işte. Tekrar geleceğiz, buradan aşağı ineceğiz en son. Çok uzun sürerse diye bazı yerlerde belki hızlandırırım videoyu, sıkmasın diye. Hani gelmek isteyenler, bisiklet vadisinde ne var bilmek isteyenler bakıp izlesin diye koyuyorum. Böyle yukarıdan ineceğiz şu yeşilliğin arkasından. Tabii ilk başta tırmanıyoruz. Tersten de gidebilir, gidilinebilir. Ama ilk başta çok dik bir yokuş çıkmanız gerekiyor. Bayağı bir dik. Düzü bu. Ya sakinken tersten gidilir ama burası kalabalıkken tersten gitmek iyi değil. Gerçi herkes tersine düzüne uymuyor ama düzü bu.
Saat on yönünde ya kadar hep çıkacağız. Aha, top gitti. <laughs> Yakalayamadı hala topu. Burada, burada otlarda, yeşilliklerde köpekler de oluyor bayağı bir ama köpekler alışkınlar buradaki bisikletlere falan. Öyle peşinize falan havlama falan, kovalama pek olmuyor. Sağdan dönüp şu karşı yeşilliğin üstüne çıktık mı oradan sonra daha yokuş aşağı.
Buraya zirve diyebiliriz. Tekrardan aşağı iniyoruz. Burada böyle çocuk parkları var. Aşağıda cross, soft cross pisti var diyeyim. Daha zorlusu da var yani aralarda. Şu ormanın içine falan giriyor. Başka bir gün orayı da çekerim. Bu yokuş biraz dik dik olmasından ziyade dönüşü var. Böyle köprü altından geçerken hızlı girmemek lazım. Yavaşlayalım burada. Bilmeyenler için. Yani şu yokuştan aşağı inerken yavaşlayalım. Tam şurası hem böyle mıcırımsı oluyor. Kayabiliriz. Hem de dönüş var. Burayı da geçtik mi bir turumuz atmış oluyoruz. Bu kadar. Burası da işte performans pisti diyeyim. Videoyu ilk başladığım yere götüreyim sizi. Burada da böyle bir dönebilirsiniz. Ben ilk geldim burada bir on tur döndüm. on tur da ne bitmez şeymiş. Dön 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 bitmedi. Burada böyle bir on tur dönünce bacaklarda, nefeste her bir şey açılıyor. Evet. Bu pistte de tam bir tur dönmüş olduk videoya. Başladığımız yere gelmiş olduk.
Eğer isteyen olursa e, toprak yolda da bir tur döneriz. Şimdi bu akşam dönmeyeceğim. Bayağı yordum kendimi. Ee, olursa belki o zorlu cross parkurundan da döneceğim. Şu aradaki hoplamalı zıplamalı yerler kapalı, oralara giremiyoruz. Profesyonel profesyoneller için, yarışlar için kapalı orası. Ha, buralarda girilebilen yerlere giriyoruz.